Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde elektromanyetik indükleme konusuna devam edeceğiz. Lenz yasası. İndüksiyon akımı kendini meydana getiren sebebe karşı koyacak yönde oluşur. Bu ifade bir tel çerçeve için şöyle uygulanır. Çerçevenin içinden geçen manyetik akı artıyorsa, manyetik akıyı azaltacak yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Yani indüksiyon akımının manyetik alanı, indüksiyon akımının manyetik alanı çerçeveden geçen manyetik alanı ters yönde olmalıdır. Çerçevenin içinden geçen manyetik akı azalıyorsa, manyetik akıyı artıracak yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Yani indüksiyon akımının manyetik alanı çerçeveden geçen manyetik alan ile aynı yönde olmalıdır. Çerçevede oluşan indüksiyon akımının yönü sağ el kuralı ile bulunur. Dört parmak manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde tel çerçeve avuç içine alınır. Açılan baş parmağın yönü telden geçen indüksiyon akımının yönünü gösterir. İkinci tel için uygulayacak olursak manyetik alan içeri yönlüdür. Bu durumda baş parmağın yönü de telden tel çerçevede oluşan indüksiyon akımının yönünü şekildeki gibi gösterir. Şimdi şu birinci şekilde arkadaşlar çerçevenin içinden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısı artıyor. Lenz yasasına göre çizgi sayısını azaltacak yönde sayfa düzleminden dışarı doğru bir indüksiyon manyetik alanı oluşmalıdır. Sağ el kuralı uygulanarak baş parmak dışarı tutulursa kıvrık dört parmak saat yönünün tersini, yani indüksiyon akımının yönünü gösterir arkadaşlar. Bu durumda sadece K L uçları arasında E M K oluşur. Onu da şu şekilde çizecek olursak şurası artı burası eksiyle yüklenmiş olur. Evet, bu şekilde bir E M K oluşur. Ortadaki şekilde ise çerçevenin içinden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısı değişmez. Manyetik akı değişimi olmadığından çerçevede bir indüksiyon akımı oluşmaz. Bu durumda K L ve M N uçlarında oluşan E M K'lar zıt yönde olup ters bağlı özdeş iki üreteç gibi davranır. Yani toplam E M K sıfırdır. Onu da şu şekilde gösterebiliriz. Artı eksi, burası artı eksi. Tel çerçeveleri birleştirecek olursak Evet, üreteçlerimiz zıt yönlü bağlı olduklarından dolayı bizim toplam E M K'mız sıfır olmuş olur. Üçüncü şeklimizde ise çerçevenin içinden geçen manyetik alan çizgilerin sayısı azalır. Lenz yasasına göre çizgi sayısını artıracak yönde sayfa düzleminden içeri doğru bir indüksiyon manyetik alanı oluşmalıdır. Sağ el kuralı uygulayarak burada da aynı şekilde tel çerçeveden geçen indüksiyon akımının yönü N'den M'ye doğru bulunur. Bu durumda sadece M N uçları arasında E M K oluşur. Onu da şurada çizecek olursam artı eksi bu şekilde bir E M K oluşmuş olur. Şimdi bu çizmiş olduğum şekilleri inceleyelim. Şimdi şekil birde halkanın içinden geçen manyetik alan arttığı için manyetik alanı azaltacak yönde bir indüksiyon manyetik alanı oluşmalıdır arkadaşlar. Burada mıknatısımız şu tel çerçeveye yaklaştığı zaman arkadaşlar buradaki manyetik alan artmaktadır. Manyetik alan artışından dolayı telde oluşan indüksiyon akımının manyetik alanı bu artışı azaltacak yönde, yani yukarı doğru olmalıdır. Şekil ikide ise iletken halkanın içinden geçen B azaldığı için manyetik alanı artıracak yönde indüksiyon manyetik alanı oluşmalıdır. Burada da mıknatısımız tel çerçeveden uzaklaştırıldığı zaman bu bölgedeki mıknatısın manyetik alanı azalmaktadır. Bu durumda tel çerçevede oluşan indüksiyon akımının manyetik alanı bu azalmaya artıracak yönde aynı yönde olmalıdır. Bu durumda indüksiyon akımının yönü şekilde görüldüğü gibi olmalıdır. Birinci şekilde ise sağa doğru olmalıdır arkadaşlar. Sonuç olarak indüksiyon manyetik alanı her zaman artan B ile zıt yönde, azalan manyetik alan ile de aynı yönde olmalıdır. Evet, şimdi bobinli şekillerimizi inceleyelim. Şimdi şekil birde mıknatıs bobine yaklaşırken mıknatısın manyetik alanı artmaktadır. Manyetik alan arttığı için bobinin manyetik alanı bu artışı azaltacak yönde olmalıdır. Yani zıt yönde oluşur. Bu durumda bobinin uçları N ve S olarak kutuplanır.
Bu yüzden bobin ile mıknatıs birbirine itme kuvveti uygular. Buradaki bobinin manyetik alanı mıknatısın manyetik alanına zıt yönlü olacağından sağ el kuralına göre bu durumda telde oluşan, yani bobinde oluşan indüksiyon akımının yönü şu şekilde uygularsak yukarı doğru olmalıdır. Şekil ikide ise mıknatıs bobinden uzaklaşırken buradaki manyetik alan azalmaktadır. Manyetik alan azaldığı için bobinin manyetik alanı, yani indüksiyon akımının manyetik alanı bu azalmayı artıracak şekilde, yani aynı yönde olmalıdır. Bu durumda aynı yönde olması için yine sağ el kuralını uygulayacak olursak şu şekilde, bu durumda oluşan indüksiyon akımının yönü bu şekilde oluşur. Bu durumda ise şurası N kutbu olur, burası da S kutbu olmuş olur. Bu durumda N ve S birbirlerini ne yaparlar? Çekme kuvveti uygularlar. Bobinde oluşan indüksiyon E M K'sı, şuralara gösterdim. Bobinden geçen indüksiyon akımının yönü ile aynı yönlü olmalıdır. Sağ elin baş parmağı B indüksiyon yönünde tutulursa kıvrık olan dört parmakta akımın yönünü gösterir. İndüksiyon E M K'sı bir saniyedeki manyetik akı değişimine indüksiyon E M K'sı denir. Biz indüksiyon E M K'sını E M K eşittir akı değişimi bölü geçen zaman bağıntısıyla hesaplarız. Eğer bizim tel çerçevemiz çok sarımlı, çok sarımlı ise bunu N sayısıyla sarım sayısıyla çarparız. Buradaki eksi işareti indüksiyon E M K'sı ve indüksiyon akımının yönünün Lenz yasasına uymak zorunda olduğunu gösterir. İndüksiyon E M K'sı, E M K ve direnci R olan bir devrede geçen indüksiyon akımının şiddeti Ohm yasasına göre arkadaşlar I eşittir elektromotor kuvveti bölü direnç bağıntısı ile hesaplanır. İletken K L çubuğunun uçları arasında oluşan indüksiyon E M K'sı ise arkadaşlar E M K eşittir bavul B çarpı V çarpı L bağıntısı ile hesaplanır. Buradaki B değeri manyetik alanı ve tel çerçevenin manyetik alandaki hızı, L ise manyetik alandaki tel çerçevenin uzunluğu. V ile L arasında eğer açı var ise bu durumda E M K eşittir manyetik alan çarpı hız çarpı telin uzunluğu çarpı sin alfa bağıntısı ile hesaplanır arkadaşlar.
L uzunluğundaki K L iletkeni sayfa düzlemine dik B manyetik alana şekildeki gibi V hızıyla girdiğinde sağ el kuralına göre dört parmak manyetik alanın yönünü gösterir. Baş parmak hızın yönünü gösterir. Avuç içi ise iletken teldeki artıların toplanma yönünü, avucun tersi yönündeki bölgede ise eksi yüklerin toplandığı bölgeyi gösterir. Bunu uygulayacak olursak bu durumda L bölgesinde eksi yükler toplanırken K bölgesinde ise artı yükler toplanmış olur. İşte bu K L iletken teli arasında oluşan elektromotor kuvvetini veren bağıntı manyetik alan çarpı hız çarpı telin uzunluğu bağıntısı ile hesaplanır. Buradaki L ucu eksi, K ucu ise artı ile yüklenir. K L uçları arasında potansiyel farkı bu şekilde oluşmuş oluyor. L uzunluğundaki iletken çubuk O noktası etrafında omega açısal hızıyla döndürülürken K ucunun çizgisel hızı V'dir. Bu durumda O K uçları arasında indüksiyon E M K'sı oluşur arkadaşlar. Şimdi O noktası etrafında dönmekte olan O K çubuğunun iki ucu arasındaki oluşan elektromotor kuvvetlerini veren bağıntıyı ben şu şekilde yazdım. E M K eşittir manyetik alan çarpı açısal hız çarpı L kare bölü iki. Bir diğer bağıntımızda E M K eşittir B çarpı V bölü iki çarpı L. Buradaki V'yi yazarken arkadaşlar E M K eşittir B çarpı V ortalama hız çarpı L bağıntısı ile hesaplanır. Bizim tel telimiz O noktası etrafında çembersel hareket yaptığından dolayı biz ortalama hızı bulurken şuradaki hızımız sıfır olacaktır. Buradaki hızımız da V'dir. Bu durumda ortalama hızımız sıfır artı V bölü ikiden hesaplanır. Buradaki V bölü ikide V ortalama hızı yerine koyduğumuz zaman şu değeri bulmuş oluruz. Eğer sorularda bize açısal hızı veriyorsa şu birinci bağıntıyı kullanmamızda fayda var arkadaşlar. Yine bunun yanında bizim daha önceki konularımızdan bildiğimiz çizgisel hız bağıntısı V eşittir açısal hız çarpı yarıçaptı. Burada yarıçapımız L uzunluğu olduğundan dolayı çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı L uzunluğu. Yine açısal hızı veren bağıntının biz iki pi bölü T olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu konularla ilgili altı tane sorumuz var. Bunları sırayla çözelim. Düzgün B manyetik alanlar içindeki iletken tellerin uçlarında oluşan indüksiyon E M K'ları oranı kaçtır? Şimdi bizim iletken tellerimiz O noktası etrafında çembersel hareket yapmaktadır. Bu durumda birinci bağıntıyı kullanacak olursam E M K eşittir B çarpı açısal hız çarpı L kare bölü iki bağıntısını ayrı ayrı uyguluyorum. Birinci için uygularsam E bir eşittir. Manyetik alanımız iki B verilmiş.
Açısal hız bir omega verilmiş. Uzunluğu da iki L'nin karesinden dört L kare yapar. Bölü iki. Buradan da gerekli işlemleri yaparsam ikiler gider. dört volt bulmuş olurum. İkinci telimizin E M K'sını hesaplamak için manyetik alanımızı B olarak verilmiş. Açısal hızımız iki V olarak verilmiş. iki omega çarpı uzunluğu da L olarak verilmiş. L kare bölü iki. Buradan da iki bölü ikiden bir volt olarak buluruz. Oranı sorduğundan dolayı dört bölü birden cevabımız dört çıkmış olur. Evet, ikinci sorumuz. Arkadaşlar düzgün bir iletken telimiz var şu şekilde. Üzerinden I akımı geçiyor. Yine hemen telimizin hemen yanında bir halkamız var arkadaşlar. K iletken telinden I akımı geçiyor. Şurada göstermişiz. L iletken halkası konuluyor. Yani bunun yakında konuluyor. Buna göre hangilerinde L halkasında ok yönünde indüksiyon akımı oluşur? Şimdi arkadaşlar bunu şöyle izah etmeye çalışalım. Biraz önce şunu anlatmaya çalıştık. Buradaki halkada indüksiyon akımının oluşması için bunun şu bulunduğu şu kapalı alanındaki manyetik alanın değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani manyetik akımın değişmesi gerekiyor. Bu durumda eğer indüksiyon akımı oluşmasını istiyorsa benim bu halkamın bu iletken tele ya yaklaşması ya da uzaklaşması gerekiyor. Ya da bunun tersi olarak iletken telimin halkaya yaklaşması ya da uzaklaşması gerekiyor. Bir başka ihtimalle arkadaşlar K iletken telden geçen akımın değerini artıracak ya da azaltacak olursam bu bölgedeki manyetik alanda değişiminden dolayı benim halkamda indüksiyon akımı oluşur arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Fakat burada bize ok yönünde indüksiyon akımının oluşmasını istemiş. O zaman biz öncelikle indüksiyon akımının manyetik alanını bulalım. Şimdi sağ el kuralına göre dört parmak akım yönünü, baş parmak ise arkadaşlar şu şekilde gösterecek olursam sayfa düzlemindeki içeri doğru olduğunu görürüm arkadaşlar. Bu durumda indüksiyon akımının manyetik alanı içeri doğrudur. Peki acaba arkadaşlar iletken telin manyetik alanı hangi yöndedir? Onu da yine sağ el kuralına göre baş parmağımız akım yönünü, dört parmağımızın o kıvrımlı yönü bize doğru olduğundan dolayı buradaki manyetik alanımız arkadaşlar bize doğru bulmuş oluruz. Şu tele ait olan manyetik alan arkadaşlar. Dikkat edersek bunlar zıt yönlü. Şimdi biraz önce Lenz yasasında şunu anlatmaya çalıştık. Buradaki manyetik alanlar zıt yönlü olduğundan dolayı demek ki tel çerçevenin bulunduğu bölgedeki manyetik alan artıyor. Arttığından dolayı bunu azaltacak yönde bir e, indüksiyon akımı oluşmuş. O zaman buradaki manyetik alanın artması için gerekli ihtimaller benim doğru cevabım olmuş olacak.
Bir yönde çekilirken arkadaşlar bir yönde çekilirse manyetik alan azalır. Manyetik alan azaldığından dolayı aynı yönde olmalıydı. O zaman bu bir yanlış. İki yönde çekilirken eğer benim halkam iki yönde çekilirse telimin buradaki yani şu çizgi üzerindeki manyetik alanı sabit kalacağından dolayı indüksiyon akımı oluşmaz arkadaşlar. Bu durumda bu da yanlış olmuş olur. L halkası üç yönde çekilirken, evet. L halkası üç yönde çekilirken yani halkaya halka iletken tele yaklaşırken manyetik alan artacağından dolayı telin indüksiyon akımının manyetik alanı bunu azaltacak yönde olmalıdır. Yani doğru arkadaşlar. K bir yönde çekilirken yani K teli arkadaşlar bu sefer bir yönde çekiliyor. K bir yönde çekilirken yine buradaki manyetik alan artacağından dolayı halkanın manyetik alanı bunu azaltacak yönde yani zıt yönlü olmalıdır. Dördüncü de doğru olmuş olur arkadaşlar. K'dan geçen akım artırılırken K iletken telden geçen akım artırılırken arkadaşlar bu durumda buradaki yani telin manyetik alanı da artacaktır. Telin manyetik alanı artacağından dolayı halkada oluşan indüksiyon akımının manyetik alanı da bunu azaltacak yönde olmalıdır. Ki burada zıt yönde olduğundan dolayı bu da doğru arkadaşlar. Bu durumda sorumuzun cevabı üçüncü, dördüncü ve beşinci öncüller olmuş olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Düzgün B manyetik alanı içinde uzunluğu kırk santimetre. Hemen bunu metreye çevirelim arkadaşlar. sıfır virgül dört metre olarak yazdım. Olan K L iletken teli şekildeki gibi sekiz metre bölü saniye sabit hızla çekili, çekiliyor. Bu sırada telin K ve L uçları arasında oluşan indüksiyon E M K'sı kaç volttur? Şimdi arkadaşlar dikkat edersek bizim e, K L iletken e, telimiz sekiz metre bölü saniyelik hızla şöyle dik olarak çekilmemiş arkadaşlar. Bize bu durumda şu e, sekiz metre bölü saniyenin dik hızı lazım arkadaşlar. Bu durumda bize bağıntıyı yazacak olursak E M K eşittir B çarpı V çarpı L çarpı sin alfa olmuş olur arkadaşlar. Buradaki açının karşısında olduğundan dolayı sinüs otuz yazacağız buraya. Değerleri buraya yazalım. B'mizi beş Tesla olarak vermiş. Hızımız sekiz. Uzunluğumuz da sıfır nokta dört metre. Buraya sinüs otuz yazacağız arkadaşlar. Sinüs otuz da bir bölü ikiye eşittir. Onu da yazdım. Evet, buradaki sorumuzun cevabı bu işlemi yaptıktan sonra çıkacak. beş kere sekiz kırk. kırk ikiye böldüğümüz zaman yirmi. yirmi çarpı sıfır nokta dörtten de dört kere iki sekiz volt sonucuna ulaşmış oluruz arkadaşlar. Demek ki burada arkadaşlar bizim iletken telimiz manyetik alana dik girmediği zaman, belirli bir açıyla girdiği zaman biz burada e, manyetik alanla bu V arasındaki açının sinüsünü yazmamız gerekiyor. Evet, dördüncü sorumuz.
B manyetik alanda O noktasından bükülmüş K O L. Evet, K burası, O burası, L de burası arkadaşlar. İletkenin iletkeni şekildeki gibi açısal, yani bir omega açısal hızıyla O noktası etrafında dönmektedir. İletkenin O L uçları arasında indüksiyon E M K'sı iki voltmuş arkadaşlar. O L, yani şuradaki E M K iki volt olarak verilmiş. Bu durumda K ve L noktaları arasındaki indüksiyon E M K'sı kaç volttur? Arkadaşlar bu soruyu şöyle düşünelim. Şimdi bu bir manyetik alanımız var. Şöyle bir K L arasındaki E M K'yı soruyor. Önce biz K O'yu bulalım arkadaşlar. Şurası O noktası, burası K noktası. Şimdi bizim tel çerçevemiz bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Açısal hızımız omega. Hemen bağıntıyı yazıyorum. E M K eşittir B çarpı açısal hız çarpı L kare bölü iki idi bağıntımız. Bu değerleri yazıyorum şimdi. K O için B manyetik alanımız açısal hızımızın çarpı uzunluğu iki L olarak vermiş arkadaşlar. Şurada hemen iki L'yi görüyoruz. iki L'nin karesi dört L kare yapar. Bölü iki. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde O L arasındaki E M K'yı bulalım. Hemen şurada O L'ni hesaplayalım. Yine bağıntımız B. Açısal hızımız aynı arkadaşlar. Beraber dönüyorlar. Bunun uzunluğunu L olarak vermiş arkadaşlar. L kare bölü iki. Şimdi arkadaşlar bize soruda O L uçları arasındaki E M K'yı iki volt olarak vermişti. Ben o zaman buraya iki volt yazıyorum. B omega L kare bölü iki, iki volt olduğuna göre hemen oradan ayırıyorum arkadaşlar. Bu durumda şurası iki volt olduğuna göre o zaman ne yapar? dört kere iki bu sekiz volt olur arkadaşlar. Yani bu değeri getirip buradaki e, sembollerin yerine koyduğum zaman dört çarpı ikiden sekiz volt çıkar. Bana arkadaşlar burada K ve L noktalar arasındaki E M K'yı sorduğundan dolayı arkadaşlar burada ben çıkarma işlemi yapacağım. Bunu da şöyle de izah edebiliriz. Şimdi sağ el kuralına göre arkadaşlar şu şekilde uyguladığım zaman hani dönme yönü bu tarafa doğru olduğundan dolayı şuralar artı, buralar eksi. Aynı şekilde burası eksi, burası artı. Yani burada artı eksi eksi artı. Yani şöyle yapabilirim arkadaşlar. Bakın artı eksi eksi artı. Şu sekiz volt, bu iki volt. Burada benim E M K'm yani e, üreteçlerim ters bağlı olduklarından dolayı şu iki nokta arasındaki potansiyel farkını bulurken şurası K, burasına da L diyorum. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Şuradaki E M K'yı bulmak için sekizden ikiyi çıkarmam gerekiyor. Bu durumda sonu, sorumuzun cevabı altı volt olmuş olur. Yani cevabımız B şıkkı olmuş olur. Beşinci sorumuz. Hareket halindeki mıknatıs on sarımlı. Yani N eşittir on sarımlı. Bobinde sıfır nokta beş saniyede, süreyi bize sıfır nokta beş saniye olarak vermiş. yirmi Weber'lik manyetik akı değişimi arkadaşlar. Delta Phi'yi bize yirmi Weber olarak vermiş.
oluşuyor. Buna göre elli ohmluk, hemen R eşittir elli ohm yazalım. Dirençten geçen indüksiyon akımı kaç amperdir? Şimdi arkadaşlar bizim mıknatısımız e, bobine yaklaşmaktadır arkadaşlar. Bu durumda akı değişiminden dolayı bobin üzerinde bir indüksiyon akımı oluşacaktır. Burada yaklaştığından dolayı arkadaşlar mıknatısın manyetik alanı sağa doğru. Bu durumda bobinde oluşan akımın yani manyetik alanı bunu azaltacak yönde olmalıdır. Yani bu şekilde olmalıdır arkadaşlar. Bu durumda burası N kutbu, burası S kutbu gibi davranır. Sağ el kuralına göre bizim oluşan indüksiyon akımının yönü bu şekilde olur. Hani soruda bunu sormuyor fakat ben yine açıkladım. Şimdi burada arkadaşlar önce E M K'yı bulalım. E M K eşittir eksi delta phi bölü delta T. Burada sarım sayısını verdiği için N sayısıyla çarpıyoruz arkadaşlar. E M K eşittir eksi delta phi yirmi Weber'lik bir değişim var. Böyle geçen süre sıfır nokta beş çarpı sarım sayısı on. Onu da buraya yazdım. Şimdi yirmi çarpı on iki yüz, iki yüz de bir bölü ikiye bölersem arkadaşlar dört yüz yapar. Bunun durumda dört yüz voltluk bir E M K sonucuna ulaşmış oluruz. Buradaki oluşan indüksiyon E M K'sının yönü dört yüz volt olduğundan dolayı Ohm yasasına uygun olarak R'yi bulabiliriz arkadaşlar. R eşittir E M K bölü R bağıntı, E M K bölü I bağıntısından E M K'mızı dört yüz bulmuştuk. Direncimizi de bize elli olarak vermiş arkadaşlar. Şuraya I, buraya da R yazıyorum arkadaşlar. Bağıntıyı düzeltiyorum. Bu durumda dört yüz bölü elliden sekiz amper bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, burada indüksiyon akımını bulurken I eşittir E M K bölü R bağıntısından sonuca gitmiş olduk. Evet, son sorumuz arkadaşlar. I akımı geçen telin yanına iletken halka getiriliyor. Halkadan indüksiyon akımı oluşması için neler yapılmalıdır? Bunu biraz önce açıklamıştım arkadaşlar. Burada tekrar izah edelim. İletken telimizin buradaki manyetik alanı sağ el kuralına göre içeri doğru olur. Şimdi arkadaşlar buradaki tel çerçevenin yani halkamızın bulunduğu bölgedeki manyetik alanın yani manyetik akının değişmesi gerekiyor. Manyetik akı değişiminden biz E M K'yı şu şekilde hesaplıyorduk. Delta phi bölü delta T bağıntısından hesaplıyorduk. Dolayısıyla manyetik akının değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda manyetik akının değişmesi için buradaki I akımı artırılmalıdır. I akımı azaltılmalıdır. Aynı şekilde arkadaşlar. I akımı azaldığı zaman da buradaki manyetik akı değişimi olur. Bu durumda halkada bir indüksiyon akımı oluşur. Halka üç dört yönünde hareket ettirilmeli. Arkadaşlar yukarı ve aşağı hareket ettiği zaman tel çerçevede indüksiyon akımı oluşmaz arkadaşlar.
Halka bir yönünde ve iki yönünde, yani yaklaşıp uzaklaştırıldığı zaman da aynı şekilde tel çerçevemizdeki tel çerçevemizin manyetik alanı artıp azalacağından dolayı arkadaşlar halkamızda bir indüksiyon akımı oluşur arkadaşlar. Aynı şekilde iletken telimiz halkamıza yaklaştırılıp uzaklaştırıldığı zaman da buradaki bölgedeki manyetik alan azalacağından dolayı ya da artacağından dolayı halkamızda indüksiyon akımı oluşur arkadaşlar. Sorularımızı çözerken bu bilgilere dikkat edelim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.